Merhaba değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz. Korhan Önder'le Oto Dünyası'nda yepyeni ve özel bir test sürüşünü, özel bir araçla daha karşınızdayız. Peugeot dört yüz sekiz yepyeni bir model iki bin yirmi üç yılıyla birlikte ilk çeyrekte ülkemizde Mart ayı itibariyle yollara çıktı ve bu güzel, e, C sınıf fastback diyeceğiz. E, hatchback, e, formatında ama daha çok, e, biraz kupe, biraz fastback dediğimiz bir tasarım anlayışı olan bu güzel aracı test edeceğiz. Ee, Ankara'da Peugeot Göral katkılarıyla çok teşekkür ediyoruz. Hem Ankara'da Konya yolunda hem de, e, Eskişehir yolundaki iki lokasyonunda hizmet veriyor. Hem bu markayı hem de diğer modellerini, e, gelip görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman Peugeot dört yüz sekiz özellikle tasarım anlamında çok iddialı bir araç. E, E M P iki platformunu kullanıyor. E, daha önce üç yüz sekiz yine, e, bu kanalımızdan yayınlama imkanı bulmuştuk ve lansmanına da katılmıştık. üç yüz sekizin aslında, e, büyük abisi diyebiliriz. E, ama, e, üç bin sekiz ve beş bin sekizden de tatlar var. Hatta dört altmış dokuzluk, dört metre altmış dokuz santimlik boyutuyla, e, beş bin sekizden bile uzun bir araçla karşı karşıya olduğumuzu söylemek istiyorum. Görünüş olarak gerçekten spor tasarımlı bir araç. C sınıf dedik ama D segmente göz kırpıyor. Gerek teknolojisi, gerek sürüş dinamikleri, gerekse de iç mekan olarak, e, birazdan detaylandıracağız. Ve, e, markanın yeni tasarım anlayışının en somut örneklerinden bir tanesi dediğimiz gibi arkaya doğru uzatılmış, e, C sütunuyla da o fastback anlayışa, sportif duruşa, e, büyük bir katkı sağlanmış zaten araçta. Şimdi ön alandan bakalım. Ön alanda yine Peugeot'un o, e, imza olan, e, geniş ön ızgarasını, aslan logosunu görüyoruz. Allure ve G T olarak iki paket halinde ülkemizde ve bir nokta iki litrelik, e, yine rüştünü ispat etmiş yüz otuz beygir iki yüz otuz Newton metre torka sahip PureTech motorlarla sekiz ileri tam otomatik tork konvertörlü şanzımanla, yani tıpkı, e, markanın diğer modellerinde üç yüz sekizde gördüğümüz o, e, ödüllü motor bu araçta da var. Yurt dışında plug-in hibriti var. Dışarıdan ekstra şarj olabilen ve ilerleyen dönemde, e, elektrikli motorunun da ürün gamına katılması bekleniyor. O, o segmentasyonda da gerçekten iddialı olabilecek bir araç olacak dört yüz sekiz. Tabii dört yüz sekiz, e, boyutlarıyla ve görünümüyle hem ailelere hem de, e, gençlere hitap eden bir araç olmuş. Gerçekten yolda görünüşte dikkat çekiyor. Bunda ön alandaki o işte yine, e, Kaplan dişi motifli e, full L E D farlar, yine arkada üç D L E D stop lambaları e, büyük katkı sağlıyor. E, yine baktığımız zaman e, kupe tasarım, arkada spoiler, e, yine e, güçlendirilmiş bir e, tampon yapısı. Hemen bagaj kapağının altında dikkat çeken unsurlardan bir tanesi. Yine ön e, tampondan başlayarak e, çamurluk hizasında lastik çevrelerinde e, gördüğümüz o e, siyah koruma alanı yine aracın heybetli görünümüne katkı sağlamış. E, aslında dediğimiz gibi e, daha kaslı, daha büyük bir üç yüz sekiz, e, biraz daha ince nüanslar ve dokunuşlar var dışarıda ve içeride. Özellikle tabii e, yirmi inç alaşım jantlar e, spor görünüme katkı sağlıyor. Arkadaki spoiler ve yine aslında e, Lamborghini'den e, tatlar e, taşıdığını, esintiler taşıdığını görüyoruz, gözlemliyoruz Urus modelinden. Bunu e, pek çok zaten e, testte e, arkadaşlar da e, bahsettiler. E, tasarım anlamında evet, bu esintinin yadsınamaz olduğunu görüyoruz. Özellikle tavan bölümündeki o köşelerdeki e, kulakçık benzeri kedi kulağını anımsatan görünüm. Yine o fastback görünüşe katkı sağlayan arkaya doğru eğimlendirilmiş ve e, kar ve suyu e, absorbe etmeye kolaylaştıran cam tasarımı buradaki en önemli nüanslardan bir tanesi. Şimdi dış tasarım böyle, dediğim gibi uzun da bir aks mesafesi var. iki yetmiş dokuz yanılmıyorsam. Bu aks mesafesi de içeride inanılmaz bir e, alan sağlıyor size. Yani D segmentine göz kırpıyor dediğimiz noktalardan bir tanesi de e, bu. Zaten arka tarafa baktığımız zaman o düşürtülmüş şaft çıkıntısını da göreceksiniz. Yani arkada geniş bir yaşam alanı, diz mesafesi ve görece olarak iyi bir baş mesafesi bu araç size sunmuş durumda. Şimdi tabii e, tekrar bakacak olursak yavaş yavaş iç mekanda gelelim dilerseniz. E, biniş eşiğinden itibaren e, sizi premium bir iç alan karşılıyor. G T pakette özellikle işte A G R ısıtmalı, masaj özellikli, elektrikli e, sürücü ve ön yolcu koltuğundan başlayalım. İşte e, yine markada artık imza haline gelmiş e, o spor e, küçük direksiyon, piyano black kaplamayla harmanlanmış. Alt tarafta G T ibaresi var. E, yine yeşil dikişlerle kombin edilmiş. Yine ön alanda o e, markayla özdeşleşen iCockpit tasarımı, yine iToggle özellikli o on inçlik multimedya ekran, yine dijital gösterge panelimiz. Ee, yine burada E, wireless kablosuz şarj alanı, telefonumuzu buraya koyup şarj edebiliyoruz. İki e, telefona kadar araca bağlantı özelliği, start stop butonumuz burada. E, yine e, burada e, toggle shift dediğimiz artık butonlarla aracı çalıştırıp yönlendirdiğimiz, drive modlarını seçebildiğimiz alan ki baktığımız zaman işte Eco, normal ve spor mod seçimleri var. Burada e, hem aracın dinamiği, bakın hemen sporda sportif bir karakter ve hırıltı aldı. Normal modda daha e, mor bir e, renk alıyor. Eco'da da zaten e, geldiğimiz zaman yeşil bir alan e, sizi karşılıyor. Bunları kişileştirebiliyorsunuz. Hem gösterge panelini hem diğer alanı e, iToggle özelliğiyle beraber hem multimedya ekranı hem klima ünitelerini vesaire buradan e, güzel bir şekilde e, oluşturup yönetip yönlendirebiliyorsunuz. Şimdi dört yüz sekizde ferah bir iç alan var dedik. Sürücü odaklı, sürüş odaklı bir alan var. Zaten iCockpit'in özelliği bu, biliyorsunuz. Bu orta konsol etrafı e, krom, alüminyum e, görünümle harmanlanmış durumda. Elektrikli yine park frenimiz burada bizi karşılıyor. Burada çift açılırlı bir çok geniş aydınlatmalı ve yine e, güç çıkışlı, Type-C çıkışlı bir alan. Buraya cüzdanımızı koyabiliriz. Geniş bir alan. Yine kameramı ben buraya koyayım. Yine orta alanda baktığımız zaman iki bardaklığımız. Burada on iki volt güç çıkışımız. Yine e, yeni nesil Type-C bir çıkışımız var. Burada yine geniş bir bozuk para vesaire cüzdan için bir alan e, oluşturulmuş durumda. E, ön alanda üstte kaliteli döşeme yine yeşil dikişlerle kombinlenmiş. Hemen altında boydan boya havalandırma menfezleri. Hemen altındaysa o artık e, Piano Black kaplamayla kombin edilmiş gösterge panelinin olduğu alan ve yine yanında da e, arada özellikle balık sırtı motifi olmakla beraber e, dik kesilmiş e, ve altında da torpido gözüne bağlanan bir alan bizi karşılıyor. Torpido gözünde e, çok geniş ve havalandırmalı. Onun içerisinde de süet e, olduğunu döşeme olarak söylemek istiyorum. Kapı içi eşiklerimiz çok iyi. Tutamaklardan başlıyor. E, elektrikli yan dikiz aynalarımız, otomatik karartmalı yine iç dikiz aynamız burada bizi karşılıyor. E, yine panoramik E, cam tavanımız sunroof özellikli. İçerinin aydınlık duruşuna, e, aydınlanmasına ve e, premium e, görünüme katkı sağlayan en önemli noktalardan bir tanesi. A sütunuyla beraber görüş alanımız oldukça ideal. Sportif tatlar söylediğini belirtmiştim. Aslında yani konumlandığı nokta artık böyle cross arabalarla, karma arabalarla e, karşılaşıyoruz. Yani ne net bir sedan, ne net bir crossover, ne net bir hatchback. İşte hatchback uzadığı zaman, sedanımsı olduğu zaman e, veya bir biraz daha spor kupe tarzlar yaptığı zaman fastback kavramı birkaç yıldır e, dilimize pelesenk olmaya başladı. Şimdi arka tarafta elektrikli bagajımız var. beş yüz otuz litreye e, civarında bir bagaj hacmi sunuyor. Yükleme eşiği oldukça iyi. Elektrik destekli yine e, bu segmentte e, premium özelliklere göz kırpan bir e, donanımsal versiyon daha var. Yine ses sistemi çok iyi. Bir deneyelim.
Kapalı sulama sistemleri, sanayide modern arıtma sistemleri ve su
Buradan bir başka, evet. Evet, çok da telife takılmamak adına çok fazla uzun tutmuyorum. Ee, rahatlıkla e, istekleri karşılayabilecek bir ses sistemimiz, multimedya ses sistemimiz var. Şimdi o iToggle dediğimiz sistemde menüleri en çok e, kullandıklarınızı kişileştirebiliyorsunuz dediğiniz ama şu anda da görüyorsunuz mesela alt tarafta home tuşu. Bu arada jelatinler bile üzerinde. Ee, bilgiler burada bizi karşılıyor. Navigasyon boydan boya çok geniş. Kendisinde kurulu bir navigasyon var. Bu da en büyük artılardan bir tanesi bence. İşte görüyorsunuz. Medya sistemi, dışarıdan bağlantılar yapabiliyorsunuz. Radyoyu vesaire alabiliyorsunuz. Klima ünitesi. Burada işte yönlerini, derecesini arttırabiliyorsunuz. Ee, Air klima, air hava temizleme özelliğine sahip güzel bir klima sistemi var. Çocuklu aileler için özellikle önemli. Navigasyon butonumuz burada. Koltuklar dediğim gibi A G R Alman e, menşeili, e, komple deri dikiş, e, deri ve dikişlerle e, kombin edilmiş e, premium kalitede bir koltuk yapımız var. Orta alan e, nubuk kumaş, içi ve e, yan tarafları deri. E, yine alt taraftan destekli A G R koltuklarda masaj özelliği var sürücü ve ön yolcu için. Buradan işte çalıştırıp derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Omuzlara, bele, Veya esnetme şeklinde çok çeşitli versiyonlar var. Dalgalı. Buradan gerçekten bir masaj <laughs> salonu gibi kedi patisi. Ben de ilk kez görüyorum bu arada. Esnetme, bel, omuzlar demiş. Özellikle uzun yolculuklarda, şehir ara, şehirler arası yolculuklarda, tatilde çok büyük bir keyif var. Isıtma koltuklarda ve ısıtmalı direksiyon sistemi bu araçla beraber ürün gamına katılıyor. Isıtmalı direksiyon alabiliyorsunuz. Onu da bu alt alandan e, kontrol ediyorsunuz. Yine mirror screen özelliği, e, direkt telefonunuzdaki uygulamaları buraya aktararak e, bir televizyon ekranı, bir eğlence <clears throat> ekranına affedersiniz dönüştürebiliyorsunuz. Bu anlamda da büyük bir e, multimedya alan sağlıyor size bu araç. Şimdi alt tarafta tuşlar, gelişmiş sürücü yardımları, A D A S sistemi, güvenliğe geçelim. Şerit koruma özelliği e, yine araçta var. E, üç yüz altmış dört kamerayla desteklenmiş üç yüz altmış kamera sistemi <clears throat> yine araçta mevcut. İşlevlere baktığımız zaman işte yakın engel algılama, akan trafik uyarı sistemi, e, öndeki araçla e, trafik algılama sistemi. Buralardan bakın sürücü dikkat uyarısı, trafik işareti tanımlama, hız sınırı tanımlama, otomatik fren sistemi, çekiş kontrolü gibi şerit koruma özellikleri buradan var. Buradan aynı zamanda görsellerle, grafiklerle bu sistemlerin ne işe yaradığıyla alakalı bilgi de alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Yani içerisinde dijital bir eğitim kılavuzu kitapçığı da e, konulmuş gibi düşünebiliriz. Yine alt tarafta o e, uçak e, kokpitlerinden alıştığımız, onlara e, gönderme yapan e, yine havalandırma, arka cam rezistansının e, alanları, butonları söz konusu. Şimdi tabii baktığımız zaman Peugeot dört yüz sekiz dedik, fastback bir araç, geniş bir iç mekan ama spor bir görünüm e, gösteriyor. Yine burada bakın manuel on off mute tuşu, sesi arttırıp azalttırabildiğimiz, yani dokunmatiğin e, ulaşamadığımız anlarda bu manuel tuş çok büyük avantaj sağlıyor. Bunu da belirtmeden edemeyeceğim. Bu da önemli bir avantaj. E, baş mesafem şöyle göstereyim. bir yetmiş beş boyundayım. Bir dört parmak, beş parmak kadar bir baş mesafem var. Diz mesafem tam daha tam öne Yaslı değilim. Şu anda gayet rahat bir sürüş pozisyonum var. Arkaya geçtiğimiz zaman da size arkadaki o sürüş alanında göstereceğim zaten. Ee, sürüş dinamikleri olarak gerçekten size gaza bastığınız zaman, şimdi spor moda aldım. O performansı gösteriyor araba. <clears throat> Yola hakimiyeti iyi. Süspansiyon e, ne çok sert ne çok orta. Bu tip arabalarda tabi lastikler geniş olduğu için bu tip arabalardan beklenebilecek dozajda bir süspansiyon yapısı, anlayışı araçta mevcut. Onu da bir belirtelim. Yine tabi aracın sürüş dinamiklerinde özellikle işte bakın o spor modda motordan gelen ses, biraz da tabi bu kozmetik bir ses. O sesin de sürüşe pozitif bir katkı sağladığını mental olarak görüyoruz. Aracın yola tutuşu, e, direksiyon hakimiyeti ve e, tepkilemeleri bu anlamda çok iyi. Bakın şeritte tutma asistanı, e, sürüş asistanlarını, işte cruise kontrol ve hız limitörünü ayarlayabiliyorsunuz. Sağ taraftansa multimedya ekranını, bilgi ekranını, gösterge panelini ve e, Bluetooth'u kontrol edebiliyorsunuz. Ve evet, şu anda dört yüz sekizin arka tarafına geçtim. Ee, ön taraf benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. İnanılmaz bir diz mesafesinin olduğunu tekrar söylemek istiyorum. Yani bacak bacak bile üstüme atabiliyorum. Arka tarafta, arka koltuk arkalarında, e, ön koltuk arkalarında, arka koltuk arkalarında olmaz tabii ki. Ön koltuk arkalarında iki tane file cebimiz var. İki tane havalandırma menfezim var. İki tane güç çıkışım var. Ee, yine Type-C formatında burada bir bozuk para alanı var. Minimal seviyede tutulmuş, e, çok aşağıda tutulmuş bir şaft yükseltim var. Ee, camlar tam mı açılıyor? Evet, hemen hemen tam açılıyor. Üst taraf sert plastik, alt tarafta o motifli e, yine döşeme var. E, kapı içlerimiz bu şekilde. E, deri koltuğumuz hava, e, yine kumaş havalandırmalı diyebileceğimiz, yani hava almasını sağlayan gözenekli koltuğumuz burada.
Buraya, heh, evet. İki bardaklığımız, bir küçük alanımız ve yine buradan bagaja ulaşmayı sağlayan, oradan çantamı falan alabilirim veya işte bir sopadır vesairedir, bir e, ev eşyası taşımanızı yarayacak bir uzatma var. Baş mesafem fastback olduğunu belirtmiştim. bir yetmiş beş boyundayım. Yani tam şu kadarlık bir baş mesafem var. Fastback olduğu için arkaya doğru e, arka cam biraz ufaltılmış durumda. Burada dokunmatik aydınlatmalarım var L E D formatında. E, cam tavan buraya kadar geliyor ve e, açılabiliyor. E, yine manuel olarak perdeyi kapatabiliyorsunuz. Kapattığınız zaman bu şekilde, açtığınız zaman bu şekilde. Arka tarafı da geçer not aldı benden. Yine bagajımız otomatik bu şekilde açılıyor. Burada krom detaylı bir yükselti eşiği alanı var. Stepnemiz var. Burada takı, eşya takmak için yerimiz var. on iki volt güç çıkışımız. Burada bir filemiz, burada bir askılığımız. Burada da lastiklerimiz mevcut. Gayet gördüğünüz gibi geniş bir bagaj hacmi var. Buradan kapatmasını yapıyoruz. Böyle tek tık bastığım zaman da hafif şekilde oluyor. Burada makyaj aynamız yine aydınlatmalı. Buradan hız limitörü ve asistanın uygulamaları. Buradan ses sistemi ve diğer sistemlerin ayar alanı. Peugeot Göral'dan e, bu araçları testini yaparak, deneyimleyerek e, siz de e, istifade edebilirsiniz. İlerleyen haftalarda yine yepyeni modellerle karşınızda olacağız. Yolunuz açık olsun. Hoşça kalın.